Arkadaşlar selamun aleyküm. Bekar Kayserili kardeşimiz yanına yine gidiniz dediniz. Yine geldik. Havaya şu anda yaşını almış anaç bir kuşumuz attı. Bakalım ne yapacak. 3 dakikadır falan havada. Sorunsuz taklalı kalktı arkadaşlar. Biraz buralar sorunu da. Baba seni tanımayanlar için bir tanıyalım. Sen kimsin babacan?
Ben kimim ben? İbrahim Dalmaz.
O kadar.
Hilversum'dan. Kayserili.
Adam adam adam. Arkadaşlar koyun kesmede var ya, Somali'ye yardıma giden kardeşimdir. Bütün Afrika bölgelerinde <laughs> Kongo, Kenya hepsini alay için gitti. Hepsi hayır için. Bunu söylemekte fayda var değil mi bu? Bir daha olsa gider misin be?
Tabii abi. Yine olsa yine giderim.
Helal lan sana. Genç bir kardeşimiz arkadaşlar. 20 yaşında bir baktım adam şeyde de Kongo'da. Şey dedi, neredeydin en ilk başta?
Uganda.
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 Lan bu ne? Kaç saat uçtun baba?
10 saat.
Of.
10 saat.
<laughs> Adam 20 tane aşı vuruldu burada gitme.
<laughs> Vallahi kuş gibi aşı olduk.
<laughs> Değil mi reis?
Da orada bayağı hastalık çok ya.
Aşılar zaten. Gel Musa.
Sudan dolayı su sıkıntısı var.
Kaç tane koyun kestiniz usta? Orada.
Valla biz kurbanda gitmedik ama.
Yani kaç tane koyun kestiniz? Hayır yapmadınız mı? Koyun kesilmedi mi orada?
Yo, biz kendi aramızda yaptık da ben başka bir proje için gittim.
Ha tamam.
Kurbana gitmedim.
Vallahi.
Aynen.
Oradaki kurban kaç tane kesildi mi bir şeyler? Ne oldu orada? Ne yaptınız? Şey mi? Su mu? Su.
Kumanya paketi de attık orada.
Efendim?
Kumanya paketi.
Ha.
Bu Ramazan'dan önce de attık.
Eyvallah. Allah kabul etsin arkadaşlar.
Aynen. Amin. Da bayağı
Ne vardı o paketin içinde mesela olsa?
ya bir ay idare edecek gıdalar. Ana gıdalar.
Türkiye'den mi gelme? Türk markası mı? Türk eşyası mı?
Yo, o ülkenin malı orada alınıyor, orada her şey hazırlanıyor.
Mesela burgul, pirinç öyle mi?
Dışarıdan getirilmiyor. Orada sipariş ediliyor. Partner kuruluşlar var, onu ayarlıyor. Biz gözlemliyoruz.
Yani veriliyor mu?
Hani doğru şekilde ayarlıyor.
Orada bile meşike yapabiliyor değil mi babacan?
Sayım falan. Tabii oradaki hani karşı tarafa her zaman güven olmuyor.
Ya değil mi? Olmaz ama.
Kontrol gerektiriyor tabii.
Değil mi usta? Kaç paralık bir proje diye İbo?
<laughs> Allah onu bilmiyorum abi.
Büyük müdü?
Ama çok büyük tabii.
Büyüktü değil mi? Helal olsun be. Vallahi gerçekten biz şu anda yeni camimize gerçekten para topluyorlar.
Gerçekten.
Biz yardımımızı ettik Allah'ın izniyle. Ediyoruz be babacan. Ne istiyorlarsa veriyoruz. Yani elimizden geldiği kadar.
Tabii canım.
Kuş serer mi İbo'cum? Bekar İbo. 22 yaşında. Yürüyüşü Del Piero'ya benziyor biraz. Saçlarını kim kesti lan böyle? He?
Vallahi
Kesememiş. Yoksa evdeki biri mi kesti yoksa kenar?
çok kötü anımı yakaladım.
<laughs> Vallahi diyorum kim kesti lan tıraşı? Neyse berberimize saygısızlık yapmayalım.
Akşam bakalım kuş Ne yapacağım?
Baba sen bir ser ser.
Çok alçakta ama.
Ser baba ya. 3 dakika oldu arkadaşlar. Daha doğrusu 6 dakika 7 dakika oldu da. Kuşun fazla neşesi yok bunun. Bakalım ne yapıyor. Yok.
Bunun yapacağı bu.
Bu niye böyle kuşların neşesi yok son aralarda? Vallahi diyorum bütün kuşlarda böyle bir şey var. Yani niye? Hani havadan mı? Yani sende tüye giren kuşlar var mı? Çıkan, tüye giren.
Ya az var. Son 4'te olanlar var. Ha bu uçar niye böyle?
Zorlamayı boş ver.
Dediğin gibi yumurta olabilir. Ha eşi de peşinde.
Olabilir. Başka var mı uçuracak kuşumuz? Yavrular olabilir. Yavru kaldıralım reis. Varsa.
Tamam abi.
Bütün kümesi kaldırayım. Koyun usulü yapalım. Eskiden öyle diyordu. Lan oğlum git diyordum başıma. Böyle dedi. Hepsini uçuralım o zaman diyordu. İbo küçüklüğünde bize. <laughs> Lan İbo var ya ne adam ya. Abi diyor hepsini birden kaldırsak olur mu diyor. Lan İbo git diyorum daha da diyor. O zaman tek kaldıralım ya sabır Allah diyor. Şimdi anladın mı? Yani ne kadar gıcık olduğunu birisi kaldır indir dediği zaman ağam kaldır diyor başka bir şey demiyor. Yani İbo git.
Bak abi görüyor musun bak kuş. Şişirmiş boğazını.
Ha?
Boğazını şişirmiş diyor. Balon gibi şişmiş. Daha yavru yeni yeme düştü.
Ağzını aç bir ağzında bir şey var mı? Hastalık var mı?
Ağzına baktım ya.
Hel var mı? Bakalım bir.
Ağzı temiz.
Kursak mantarı falan.
Görüyor musun? Ağzı temiz. Ama şurayı şişiriyor niyeyse. Bak görüyor musun?
Ya.
Görüyor musun?
Ona biraz sonra bakalım.
Yeni yeme düştü daha.
Ona biraz sonra bakalım İbo. Sen ilaç girdin mi kuşlarına babacan? İlaç.
Tabii canım. Aşı yapmadım daha.
Aşı zaten şimdi olmaz. Geç oraya. Bak.
Ama ilaçlama yapıyorum ya.
Mesela diyelim şu ayırdığın kuşlar hasta kuşun var demek ki ayırdığına göre.
Onlar mı?
Bilmiyorum ayırdığına hasta kuşun var mı? Revirin var mı?
Yo yo yo. Ha, onları o yüzden ayırmadım ben.
Ha mesela şu yavruları mesela şu mesela bak şu müzisyen şu onları bir ayırsan o ayırsan.
Ama kontrol ettim kuşun şeyinde hani yem yemesinde falan da sıkıntı yok.
Abicim
Görüyor musun? Sadece hava.
ona biraz sonra bakacağım.
Kuş yemini falan yiyor da şunun yanına bir tanesi kalktı.
Bakacağım.
Bir iki kuş sallıyor.
Gene diyor halen çocuklarda dedi. Hadi sallaya sallaya. <laughs> Abi kuş uçu helal olsun lan İbo. İbo uçsun diyor başka bir şey değil diyor. Uçsun diyor.
Aha bunu da atak bak. Yavru çok.
At at. Yavru çoksa uçan varsa at yavru. Şu gökyüzünün bir şeylerini mi boyayalım hele bir.
Dolduralım mı diyor.
Ya bu dolduralım ya.
Ah şu yavru ikisi var.
Hadi bismillah.
İbo şu atmayı matmayı da bırakalım. Yerden kaldıralım kuşumuzu reis.
Yere attığın an kalkıyor zaten.
Gel. Ha. Ha.
Yere konmaz. Kuşu yerde durduran.
Sesleri solukları yerinde İbo.
Evet,
Arkadaşlar Kayseri İbo'nun yanındayız. Elinden geldiği kadar o da hazırlığını yapıyor. İşte diyor.
toplu uçurmam normalde.
Böyle, benim de böyle hoşuma gidiyor reis yavruları.
Yüz.
Ama böyle neşesi başka ya, zevki başka ya.
Zevkli oluyor. Ya ilk bir iki uçuşunda öyle toplu yapıyorum da.
Ben bir oyuncu kuş bırakıyorum yanına.
Çünkü toplu olunca fazla yükselmiyorlar. Çift uçurunca veya
Ona katılmıyorum. O zaman videoları izlemiyorsun sen reis. Ne? Ya, şineye giderler lan bunlar. Normal bir nefes, tam nefeslerini açsınlar. Önce bir kuş yak bırak. Tek aldığın bir kuşu var ya, üst üste bir binsinler bak ne oluyor. Ha şimdi bunlar daha yeni götürüyorlar falan. Bunlar yarın öbür gün yıldız. Bir de tabii şimdi gene diyorum tüy zamanı var ya. Hayvanlar yavaş yavaş artık kırgın oluyorlar.
aynen.
Hastalık bu zaman hastalığa şey davetiye İbo.
Hastalık çok diyorlar ama ya dışarıdan kuş getirmemek lazım.
Kaç tane tek aldığın kuş var şu anda? O dişi vardı.
45 var.
Başka?
Bir bakalım. Var birkaç tane.
İbo bunları ayırma imkanı yok mu reis?
Bir gök var. Az önce sen geldiğinde uçurduğum var ya.
Evet. İbo.
Buyur abi. Çok suskunsun İsmail abi.
Abi ben de fokus yapıyorum. Hangisi? <laughs> Evet.
Benim gözüm bir yandan havada.
Atmaca gelmesin diye değil mi reis?
Aynen. Bir taraftan da.
Ben de gelsin diye dedim zaten 20 sene sağlık. Bir şey olsun, action olsun reis.
Yavruyu kestik. Son.
Tamam hadi indir o zaman yavrularını gel. Arkadaş adamın emeği var. Şöyle şey derim. İndir indir kuşları indir. Gel sen İbo gel. İbo kuş hazırlasın geleceğiz. Arkadaşlar. Bak şimdi de kuş çıkmaz biliyor musun bak.
İbo'nun şu anda kalbi var ya. Aslanlarım benim, aslanlarım.
Gel.
Vay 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 vay. Şöyle bir yürüyüş yap hele şöyle doğru. Yap hele bir şöyle bir kontrol çek. Aslanım benim. Vay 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 vay. Nasıl şöyle gururlanıyor değil mi? Kim öğretti lan sana bunu ya? He? Çeyrek. Kim yanında öğrendin sen?
Bize değil abi bari. Çocuklar da.
Kim yanında öğrendin sen? He? Köpek.
Ne yapacağını biliyor.
<laughs> Kim öğretti sana? Çocukken <laughs> İbo diyordum, bir tane kuş at diyordum. Bir tane <laughs> lan kümesimizi heder etti be. İbo'ya has 2-3 tane kuş bırakıyordum arkadaşlar. Oyuncak <laughs> tövbe estağfurullah. Hani maksat ki bizim başımızı ağrıtmasın. Ben diyor kuşları beklerim, siz gidin diyor. Baba tüyü kadar ömür olsun. Aslan aslan.
Ya.
Balon kuşları da besliyor bu arada.
Balon hiç sorma ya vallahi. Bu kuşu ne yapacaklar?
Lan dur onu bakacağız. Dur oğlum bizi kıl etme ya. Dur şurayı açayım mı reisim? Şöyle bakmak için.
Aç abi şuradan şöyle hemen yeter.
Aman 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 aman. Şu kırmızı vitamini falan pudrayı hiç eksik bırakma reis. Hiç.
Aynen onlar her daim.
Vallahi.
Öyle. Deniyor.
Şu anda sularında ne var merak ettim. Ne verdin?
Şu an sularında bir şey yok. Sular kapatmış. Bak tüye girdikleri nereden belli. Kuşlar tüyde ya. Bazıları son 4 çekti. Erken tüye girdiler. Yavrumuz var. Beyaz kuyruklu attık arabamız.
Maşallah.
Biri öldü. Doğduğunu. Güzel. Kostüm kuşu gibi.
Yo yo. Maşallah.
Bunlar da taklalı belki.
Çok güzeller reis. Aslan.
Son ya. Son yavrular.
Ha.
Bu kadar. Bunları uçuracağız inşallah.
Kaç tane damızlığımız var? Yani damızlık.
Ya ana damızlıklar bunlar. Ama onun haricinde denediklerim var.
3 çift mi 4 çift mi var? Şey.
Çift bak. Biri şu taklalı.
1, 2, 3.
Bir de bu. Bir çift dumanlı var.
Araplar.
Arapları deniyoruz. Daha ana
Tamam o. Başka? 4. Başka?
başka yok.
Tamam. Yeter.
Yeter.
Yeter baba ya.
Bana yetiyor.
Usta herkesi.
Baksana bu kadar yavru almışım daha ne yapacağım?
Ya ne yapacaksın usta?
Bunları uçuracağız. Daha atmacaya vermedim. Arada bir gözüküyor ama
Bitirdi lan atmaca beni be.
bu seneki yavrulardan pek şey yapmadı yani.
He?
Bu sene hiç vermedim.
Hiç vermedi değil mi? Niye? Çünkü bizim orada otlanıyor.
Bir vurdu birkaç tanesine. Şuna vurdu mesela. Bunu tekrar uçuramıyorum. Kuş kork. Bunun kanat altına vurdu. Da kapanmış ya geri. Kuş. Bir kere vurdu muydu korkudan mı artık ne oluyorsa kuş kalkmıyor.
Geç ruhu bazen gidiyor değil mi bu? Ses, soluk değil mi?
Vallahi hiç bilmiyorum. Bir hafta zaten köşeye çekiliyor. Ses soluğu çıkmıyor. Böyle abi kuşlar. Bıraktığın gibi fazla değişiklik yok.
Eyvallah. Eyvallah.
Aynı kuş. Senin üstüne birer çanak daha yavru aldım işte.
Şu hastaları ayır. Orada yerim var. O bir tane gözü ayır. Böyle pınsırık tınsırık duran kuşlara ilaç ver. Yani orada ne gerekiyorsa biraz sonra sana oraya ayır onları. Bir gözüne ayır. Hangisi aynı şey semptomlardan başlarsa, yani rahatsızlık böyle verirse onu da ayıralım. Yerim var çünkü, anlatabiliyor muyum? 3, 2. Arkadaşlar bak genç kardeşlerim. Eğer bayanlar bizi izliyorsa 20-23 arası. 23-23 arası İbo'yu Facebook'tan arayabilirsiniz. İbo?
Arayabilirler tabii.
Tamam ama canım benim. <laughs> Ne olarak arayacaklar seni babacan İbo?
Muhabbet.
Öyle değil yani, lan isim olarak da arayacaklar. Ha.
Ha, İbo.
İbo bu kadar mı?
İbrahim Dalmaz.
İbrahim Dalmaz'la bütün bayanlara Türkiye olur, Avusturya olur, Amerika olur.
Facebook'ta.
Yani kardeşimiz bekar. Herkes Allah'a emanet ediyoruz. Lan evlilik programı.
Vallahi billahi.
<laughs> Baba tüyü kadar ömür olsun.
Sen kafaya koydun abi, ben evleneceğim.
Abi evleneceksin kardeş yani yeter, yaşın doldu.
YouTube'dan bana bir karı bulacağım.
Baba YouTube demek ayıp olurdu yani, yaşın doldu. Kısmet bu. Mesela yakışıklı adamsın, işin var gücün var reis. Ne zamana kadar bekleyeceksin?
Eyvallah.
İşin gücün rast gelsin bu.
Eyvallah. Biz de ameliyata geçelim.
Dur lan. <laughs> Öyle deme lan, inanırlar. Arkadaşlar şunun çaresine bakacağız. İbo'nun kümesindeydi Kayserili kardeşimiz. İşi gücü rast gelsin. Şu köşedekinde de bir şey var mı şu?
O.
Tamam.
İyi bakmadı ona yani.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun.